Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi dünkü shorts videomuzu nasıl yaptığımızı görelim bakalım. Ama büyük yaşlı dedelerim, siz yapamazsınız. <laughs> Elinizi böyle yapıyorsunuz. Onun üstünü kapatıyorsunuz. Böyle oluyor. Yavaş yapalım bakalım. Evet. Böyledir. Öğrendiğinize göre hepinize bay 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 arkadaşlar. Arkasından nasıl göründüğüne bakalım. Arkasında nasıl? Heh. Ha, tamam. Ben neyse ya. İşte 1, 2, 3, 4, 5. Dur. Allah. Bu parmak var ya. Onu aynı parmak zannedebilirsiniz. Şu parmak ve şu parmakla. Ama şunu çektik, bunu çektik öyle. Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar.